Biraz daha çekelim. Ne güzel, ne güzel. Allahu alem. Ya Muhammed, ben sana kurban olayım. Hocanın fetva verdiği yer. Bu da ikinci kat. Bayanlar için dolu olduğunda lambalar bile. Şuna bak. Yıldızdan. <laughs> Allah Allah. İşte Osmanlı buraya ayak basarsa burayı böyle yapar. Ah be. <coughs> Kamera. Allah. Vakit yirmi üç yirmi yedi yatsı. Sabah sıfır beş de yirmi dokuz derece burası. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'ım sana bin şükür. Şükürler olsun. Yıldız şeklinde be. Hı. Ne güzel. Hı hı. Hı. Hı, dışarıymış. Dışarı. Ayakkabıları alıyoruz. Morgen. En dat is daar, wat is dat daar? Dat is voor... Oké, okay, hoor, dankjewel. Osmanlı Gençler Bakanlık Kütüphane. Evet, bakalım bak.
Bu kadar büyük. Maşallah. Heh. Caminin görünümü. İşte. Şöyle caminin görünümü. <laughs> Caminin yapısına bak. Hey be. Bu can sana kurban olsun ey. Bir hilal için ne güneşler batar. Te. Bunlar yapılış. Şu an burada saat yine on. Evet. Tabii geziyoruz. Burası en alt kat. Evet, burası bakkal vesaire. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol. Hoş geldin.
Sağ ol, hoş bulduk. Nasılsınız abi?
Hayrola neymiş?
Ya Rotterdam'dan geliyorum. Bir buraya baktım.
Evet. Kamera alıyor değil mi?
Evet.
Al bakalım.
<laughs> Aynen. Rotterdam'dakilere göstereyim. Oo. Oo. Hamdolsun ya. Şuna bak. Ama güzel, ama büyük camiymiş ha.
Güzel değil mi?
Evet.
Ha, güzel yapmaya çalışıyoruz işte.
Sizlerden de Allah razı olsun. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Hayırdır, niye fotoğrafımı çekiyorsun ki? Ben o kadar yaşlı değilim. <laughs>
Dur. İlk kez geliyorum.
Vereceğim, vereceğim daha saçlı başlı fotoğrafım var, vereyim yani, ayıp ediyorum.
Rotterdam'dan geliyorum buraya da ondan.
Tamam abi.
Onlardan uğraş, benden uğraşma lan.
Oğlum evlenme ne yapıyor, elinde ne yapıyor?
Oldu abi, size kolay gelsin.
Bunu da çekmedin inşallah.
Hey.
Bizim lafımızı.
Çektim. <laughs> Olsun, olsun.
Yaptığın iş olmasın.
Ne olacak? <laughs> Oldu, size kolay gelsin.
Ama gözünü seveyim kamerayı alma bizi kurban sakın canım.
Selamünaleyküm.
Vallahi var ya, bak yaparız sonra.
Al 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 abi al.
<laughs> Nereden bunu bu adam nereden?
Hadi kolay gele.
Hadi gel.
Huu. Bye.